Kırılmıyor.
Vur vur vur. Ha, kırılacak hadi ha. Allah Allah. Mala bak sen. Üf. Öf ulan öf. Leonardit mi dediniz? <laughs> İşte bu. Vay yavrum benim be. Gördün mü malı?
Al şunu.
Heh. Dünyanın en kaliteli Leonarditiyle tanıştırayım sizi.
Bak şu iki tabaka da farklı.
Değil mi? Kır lan bunu. Bir ağaç kütüğü gibi maşallah. Yani milyonlarca yıl yer altında kalmış, fosilleşmiş ve günümüzün topraklarına can simidi olacak malzeme. Ve dünyanın en kaliteli Leonardit'inin olduğu sahadayız şu anda. Anlatmıyoruz, yaşatıyoruz. Malın rengine bakın. Şekline bakın. Şöyle bir gölge etsene hoca şuraya. Heh, tamam. Şu biraz şu tarafa geç. Heh. Şimdi az şöyle tam gölge. Heh. Şimdi şeyi yakalamak. Gerçek rengi yakalamak önemli olan. Bak. Görüyor musun? Altın değerinde malzeme. Yani dünyada eşi benzeri yok bu malzemenin. Memlekete hayırlı ve uğurlu olsun.